Alacağım kafasını vuracağım.
Dur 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 yiyeyim bekle.
İşte böyle ya.
Neyle yiyeceğiz?
Böyle daha güzel değil mi?
Adam o yiyor, biz çeşitli lan yiyor ya. Gel şimdi tokuşturalım.
Medeni insanlar. Çok ilkel.
Hı.
Böyle mi yapıyorsun?
Hı. Böyle mi böyle mi?
Şöyle
Karpuz yeme yarışması. <laughs> 10 tane. <laughs> Tamam güldürmeyin. <laughs>
Ya <laughs> böyle keseyim işte oğlum ya.
Ay böyle mi böyle mi?
Melih nasıl?
Fark etmez bana.
Böyle daha estetik değil mi?
Gel.
Hı.
Al. Al. Al.
Estetik yerine farklı bir şey diyecektim.
Al.
Bu ne oğlum? Seksi mi diyecektim? Bu ne kadar kalın oğlum karpuz.
Oğlum Tekin yerden almadı ya bunları. Korona morona olabilir. Nerede kabuk ya? Telefon baksana birisi aramış mı?
Arasa parlar da ekran.
Uf. Herkes adam.
Telefonda 560 kişi var.
560 kişi arıyor mu? Aynen <laughs> sallıyor.
Eğer 560 kişi varsa dur.
Tam 560 kişi vardı, 560 arıyor mu? Oğlum salak mı bu çocuk? Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun sen?
Gel.
Ne bitti?
<laughs> Onu eve götürün, onu eve götürün.
O sonra. Oğlum malsın Koray ya.
Cheers amcaoğulları.
Boşuna masa koyduk.
Yo.
Bunun üstüne kesecektik ne güzel. Çatal yiyecektik, hiçbir yerimiz süslenmeyecekti. Sen orta çağda yaşadığın için
Böyle daha estetik.
orta çağda bile insanlar tahtalı kaşıklarla yiyor lan.
Aha. Tahtalı kaşık. <laughs>
Ben o kadar YouTube'dan karpuz kesme videolarına bakmıştım. Bütün işi berbat ettim.
Karpuz yeme videosu.
Sonucu bu.
Mimikerim arasını kesmek.
Çişim gelmeye başladı oğlum. Ben de yiyeceğim kabuk.
Nereye atıyoruz? Abi benim kabuk duruyor burada. 2 dakika, bir dakika sonra yutamayacak şimdi kabuğu.
Çok kötü tadı ya.
Güzel lan.
Hemen yemeğin yanına Fanta Cola falan söylersin ya, o biçimde.
Hı.
Bu yemek karpuzla Fanta Cola geliyor.
Ya.
O biçim. Vuracağım şimdi ağzına.
Ama ben kalın kalın kesmişsin.
Bekle oğlum, karpuzu göremiyorum, bekle.
Yiyemiyorum.
Heh.
Ama eskiden her gün yerdik lan karpuz. Alıp. Geçen yıl.
Berk'in altına bak anasını satayım. Yağmur yağmış gibi olmuş.